Evet. Bugün altıncı haftanın deneyi olan karşılaştırıcı devre deneyini göreceğiz. Bu deneyde üç tane entegre kullandık. Bunların sırasıyla adı X O R, NOT ve AND entegreleridir. Benim breadboard'um kesikli olduğu için arkadaşımla altından lehim yaptık. Fakat şu kısımdaki eksi hattında sıkıntı oluştu ve sadece orada atlama kablosu kullanarak sorun ortadan giderildi. Deneyimize gelecek olursak, iki tane e, girişimiz var. Beyaz kablo A girişi, siyah kablo da B girişi farz edelim. İki tane durum e, girişimiz olduğu için sonuçlarda dört tane durum elde edeceğiz. Bu karşılaştırıcı devre deneyinde A eşittir B, A büyüktür B ve A küçüktür B durumları vardır. Yeşil led A eşittir B sonucunu, sarı led A büyüktür B sonucunu, kırmızı led ise A küçüktür B sonucunu gösterir. Devremizde şu an enerji yok. Enerjimizi veriyoruz. Evet. Şu an girişlerimizin ikisi de sıfır olduğu için yeşil led yani A eşittir B durumu yandı. A girişimizi bire getirdiğimiz zaman A büyüktür B olduğu için sarı ledimiz yandı. A'yı sıfıra alıp B'yi bir yaptığımız zaman A küçüktür B olduğu için kırmızı led yandı. Her ikisini de bire aldığımız zaman eşit olduğu için tekrardan yeşil led yandı.